About why we want to choose this over that. Why we want to make X instead of Y. Where do ideas of who we are and what we want even come from?
You take the red pill, and I show you how deep the rabbit hole goes. This isn't real. What is real? How do you define real?
For instance, I'm not even sure why I'm here. I remember waking up and thinking that I'm supposed to come here, that it was important for me to ask people, how do we know what is real? Hi, I'm Keanu Reeves. Over twenty years ago, I first played the character Thomas Anderson in the Matrix trilogy. Those films pioneered digital cinema with shots like bullet time. Back then, we talked a lot about where the digital age might take cinema and narrative. In an industry where actors have tried to remain perpetually young, we wondered about digital faces that could become immortal.
Hi, I'm Carrie-Anne Moss, and I played Trinity in the Matrix films. twenty years ago, we asked ourselves how long it would be before faces and bodies could be changed as easily as we change clothes.
We wondered, what would identity mean in a completely digital world?
And what would reality mean when a world we can build feels as real as our own?
Whoa, what just happened?
Yeah, this is what they wanted. They said they were fine with your theoretical mumbo jumbo, but they needed some sexy action.
Who said?
The marketing people.
Marketing? I thought we were supposed to have total creative control.
Welcome to the Matrix.
Wow, you still got it.
Like riding a bike, they say.
I sometimes miss this version of us.
Me too.
<clears throat>
The hell are you doing back there?
Sorry, I was told this is a sim preparing me to fight the system.
Right on. Do you know about this?
Yeah, it's all supposed to be a little unreal.
Word of advice, agents are bad, but whatever you do, stay the hell away from marketing. See you soon.
So, what now?
Haven't you ever watched a movie before? Shoot the tires.
Say no more.
Keep them off us. You drive. I'll shoot. Dodge this. Uh, Trinity? They're on the car.
Lose the roof.
My pleasure. Sorry, boys. Of course they have a helicopter. Watch out! We need cover.
Hang on.
Still on us.
Up ahead.
This was supposed to be safer. These guys just don't give up. Watch out!
Hang on. Okay, how about the big gun?
Thought you'd never ask. You boys are gonna get a kick out of this. Come and get it. There's too many of them. You again. Hold steady. Hell yeah! What are you doing?
Time to blow this pops down.
Merhaba dostlar, DEVHUSO'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Karşınızda Unreal Engine beşin tanıtımı. Bu Matrix filminin içindeymişiz gibi. Biraz önce bilerek kendimi koymadım. İnanılmaz görsel efektler, inanılmaz bir gelecek bizi bekliyor. Oyunlarla gerçekler artık birbirinden ayrılamayacak. İsterseniz hep beraber incelemeye devam edelim. Bu dakikadan sonra kendi görüntümü de içeri koyacağım ama biraz küçültelim. Evet, burada gördüğünüz gibi buradan size göstermek istiyorum. Matrix uyanıyor. Bir Unreal beş. Yani Unreal Engine beşin tanıtımı bundan daha iyi düşünülemezdi. İnanılmaz bir görüntü ayarı. Oyuncuların ve oyunun geleceğini buradan anlayabiliyoruz. Gördüğünüz bu sanal gerçekliğin içinde oyun oynayacağız. Geleceğin oyunları bu şekilde görünecek. Ne kadar gerçekçi değil mi? Şehrin üstünde bu kadar ayrıntı, bu kadar gerçekçi bir şekilde. İnanılmaz. Daha da yükselmek istiyorum. Her ayrıntı, her detay karşınızda. İnanılmaz bir şey. Hemen yürüyelim. Aşağıda gördüğünüz gibi burada netliği siz ayarlayabiliyorsunuz. Diyafram değeri. Sanki bir fotoğraf makinesinin netliğini ayarlarmış gibi. İnanılmaz bir şey. Mutlaka denemenizi isterim. Yani yaptığım içeriklere <laughs> uygun bir şey değil, farkındayım ama yani bunu denedikten sonra size de denetmeye karar verdim. İzletmeye karar verdim. İnanılmaz gerçekçi bir dünyanın içinde olacağız bundan sonra.
Güneşin hareketini inceliyoruz burada. Her şeyi biz yönlendirebiliyoruz. Kalabalığı ayarlayabiliyoruz. Trafiği, park etmiş araçlar. Gördüğünüz gibi engine'in içinde ne varsa buradan bize gösterebiliyor. Matrix filtresini kapattığımızda olay bambaşka yerlere gitti. Şu an çok daha farklı. Bu bir oyun değil. Bu yapılan oyunun görüntüleme sisteminin nerelere geldiğini bize gösteren bir program arayüzü. Buradan yapılan her şeyi biz de görüntüleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi oyundaki hangi görüntü kümelerinden neler elde edilmiş, bu gerçeklik nasıl sağlanmış bize hepsini gösterebiliyor. E tabi burada araçla süreceğiz şimdi. Onları bize gösteriyor. Gidelim. Herhangi bir aracı alabiliyor muyuz? Onu bilmiyorum. Evet. Şu aracı almış olalım. Şimdi tamamen bir gerçeklik simülatörü olduğu için trafik kurallarına da uymak gerekiyor. Yoksa kazalar kaçınılmaz. Bilerek kaza yapacağım. Şu en azından arabanın halini görmenizi istedim. Sesleri duymanızı istiyorum. İnanılmaz bir şey ya. Oyunların geldiği bu noktayı görmek hayal gibi. Tekrar söylüyorum, bu bir oyun değil. Çok iyi düşünülmüş. Matrix temalı. Evet, burada bir spor arabamız var. Bunu alalım. Bir de bununla deneyelim. Bakalım daha hızlı bir arabayla neler yapacağız. Elektrikli bir araca benziyor. Kaza. Buradan sanırım hemen haritaya müdahale edip şuradan güneşin hareketini şu an kontrol ediyorum. Bunu sadece bir beş dakikalık video olarak atacağım.
Sesler çok iyi olmasa da gerçeklik inanılmaz. Güzel. Şehre bir daha tepeden bakalım. Bu sanal gerçeklik insana ne kadar hoşuna gitse de biraz korkutuyor. Belki de ileride gerçek ve oyun arasında, grafiklerin arasındaki farkı beynimiz algılayamayacak. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Denizin görüntüsü, binaların görüntüsü, gölgelendirmeler, en uzaktaki şeylerin renderlaması. Gerçeğe o kadar uygun ki. Evet dostlar, sizinle Matrix temalı Unreal Engine beşi inceledik. Farklı bir video oldu biliyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Ben hala <laughs> şok içindeyim. Sizlerin de bunu beğenebileceğinizi düşündüğüm için bu videoyu çektim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.